Evet gençler, sekizinci sorumuzdayız. Bu parçada geçen kurak bir dönem geçirmek sözüyle anlatılmak istenen hangisidir demiş. Kurak kelimesine dikkatinizi çekmek istiyorum burada. Kurak bizim normal hayatta verimsiz anlamında kullandığımız bir ifadedir değil mi? Mesela yağış olmaz kurak geçti deriz. E, tarlada ürün güzel çıkmaz kurak geçti deriz. Bakalım parçada nasıl kullanmış. Türk sineması yeterli teknik ve maddi olanakların olmamasına karşın bin dokuz yüz yetmiş ila bin dokuz yüz seksen yılları arasında oldukça başarılı ürünler vermiş. Bu yıllar arasında başarılıymış. Ancak bin dokuz yüz seksenlerin ortasından doksanların sonuna kadar son derece kurak bir dönem geçirmiştir. Bakın ürün çıkarmamış demiyor. Başarılı ürünlerin karşısında başarısız ürünler için kullanmış kurak kelimesini. O zaman benim böyle bir ifade aramam gerekiyor. A şıkkında toplumsal konulara değinmemek. Konudan bahsetmedi burada. Konunun başarılı olup olmamasından bahsetti değil mi? Aynı konuyu hem başarılı hem başarısız şekilde anlatabiliriz. O yüzden kastettiği bu değil. Atıyorum. Niteliği yüksek eserler vermek. Burada kaliteli eserler vermekten bahsediyor. Ama biz kurak derken bunun tam aksini kastediyoruz. O yüzden cevabımız B'de olamaz. Güldürü unsuruna yer vermemek. Güldürü komedi demek. Komediyle alakalı ya da başka bir tarzla alakalı bir ifade yok burada. Bunu da atıyorum. Dünya standartlarına ulaşmaktan zaten hiç bahsetmiyor. Bunu da geçiyorum. Yeterince verimli olmamak. Gördünüz mü? Kurak kelimesi verimli kelimesinin karşıtı. Olmamak dediğine göre benim cevabım Denizli olur.